Herkese merhaba. Ben E-Tüccar Performans Pazarlama Ajansı'nın sahibi Ömer Şengün. Eğer giyim markası sahibiyseniz bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemelisiniz. E-Tüccar sadece giyim alanında faaliyet gösteren markalara e-ticaret hizmeti sunan bir ajanstır. Peki neler yapıyoruz? Meta, TikTok, Google reklamlarıyla satışların arttırılması, reklam kreatif ve metinlerinin hazırlanması, e-ticaret sitenizde dönüşüm oranlarının arttırılması gibi hizmetler sunuyoruz. Peki beni neden sonuna kadar dinlemelisiniz? Çünkü ne yaşadığınızı çok iyi biliyorum ve sana ihtiyacın olan çözümü sunuyorum. E-Tüccar, giyim, aksesuar ve moda markalarına yoğunlaşmış bir performans pazarlama ajansı. Geçmişte birden fazla ajansla veya dijital pazarlama uzmanıyla çalıştım ama istediğiniz verimi bir türlü alamadım. Başarısız olduklarında reklam bütçen yetersiz, sektörde rekabet çok, algoritma bozuldu gibi bahaneler duydum. Uyguladıkları stratejileri sana bahsetmediler, çalışmadan tamamen bir haber kaldı. Her işi yaptıkları için, uzmanlık alanları olmayan hizmetler sundukları için hiçbir işi hakkıyla yapamadı. Yüzlerce müşterileri arasında kayboldu. Çözüm odaklı olmak yerine sana her gün farklı sorunlarla geldi. Ürünlerine ve markana güvenmene rağmen bir türlü istediğin sonucu alamadın. İşte biz E-Tüccar olarak bu yaşadığınız sıkıntıları size unutturmayı ve başarılarınızı bizimle kutlamayı vaat ediyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Birincisi, biz sektörüne özelleşmiş bir ajansız. Yani sadece giyim, ayakkabı, çanta, kısacası moda markalarına hizmet veriyoruz. Bizim için siz müşteri değilsiniz, iş ortağısınız. Klasik ajanslar gibi bizim onlarca müşterimiz yok. Az sayıda markayla yüksek kalitede işler yapıyoruz. İletişim ve şeffaflığa çok önem veriyoruz. Haftalık olarak strateji görüşmeleri yapıyor. Bize her an ulaşabileceğiniz iletişim kanalları sağlıyoruz. E-ticaret alanında size 360 derece bir sistem kuruyoruz. Meta, Google, TikTok reklamları, CRO yani dönüşüm oranı optimizasyonu, kreatif ve metin hazırlanması, e-mail, SMS, WhatsApp pazarlaması. Kısacası satışlarınızı arttırmak için gereken her şeyi biz size zaten sunuyor olacağız. Bizde bahane yok, çözüm var. Yoğun temponuzun üzerine bir de başınıza biz dert olmuyoruz. Sorunları tespit edip çözüme kavuşturuyoruz. Son olarak size mutluluk garantisi sunuyoruz. İnanması biraz güç ama gerçek. Eğer çalışmamızdan memnun kalmazsanız hizmet bedelinin tamamını eksiksiz olarak şartsız koşulsuz size geri ödüyorum. Biraz da işin mutfağına inelim. Biraz önce söylediğim gibi adım Ömer. Mekatronik mühendisiyim. Analitik zekamı pazarlama alanında kullanmayı tercih ettim. Sektörün en önemli isimlerinden, sektörün duayenlerinden ileri düzey eğitimler aldım. İleri düzey eğitimlerden geçtim. Bir yıl freelance olarak sunduğum bu hizmetimi daha sonra E-Tüccar çatısı altında bir ekip olarak yapmaya başladım. 4 yıldır da ekibimle birçok farklı sektörden birçok markaya hizmet verdik. Artık sadece giyim markalarına e-ticaret pazarlaması hizmeti sunmak için uzmanlaştık ve özelleştik. Şimdi sizlere aldığımız sonuçları göstermek istiyorum. Şu anda gördüğünüz sonuçlar bizim e-ticaret markamıza ait. Bu marka tamamen sıfırdan başladı. Ne bir daha öncesinde sosyal medya hesabı vardı, ne daha öncesinde bir mağazası vardı. Tamamen e-ticaret olarak ve sıfırdan başladı. Ve gördüğünüz üzere sadece 2 ay içerisinde 620 bin lira ciro yaptı. Burada ise yine giyim sektöründe toptan satış yapan bir markamızı sonuçlarını görüyoruz. Biz bu markamızda funnel'ımızı oluşturduk, kreatiflerimizi oluşturduk ve güçlü bir teklifle insanlara ürünlerimizi sunduk. Ve sonuç olarak gördüğünüz gibi 7 ila 15 lira arasında potansiyel müşteri edindik. Sonrasında satış ekibimiz bu potansiyel müşteri arayarak satışları gerçekleştirdi. Burada ise high ticket dediğimiz yüksek değerli ürün satışı görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere 4500 ile 6800 lira civarlarında olan ürünleri e-ticarette satmak zor olsa da imkansız değil. Eğer sisteminizi doğru kurarsanız bu satışları siz de yapabilirsiniz. Burada ise sol üstte gördüğünüz dönüşüm oranıdır. E-ticarette dönüşüm oranı pek çok marka tarafından önemsenmese de e-ticaret markaları için hayati önem taşır. Peki neden böyle? Siteye çektiğiniz 100 kişiden dönüşüm oranınız eğer 1 olursa sadece bir müşteri kazanırsınız. Sepet ortalamanız 1000 TL olduğunu varsayarsak sizin 100 kişiden edindiğiniz ciro 1000 lira olur. Eğer siz dönüşüm oranını 3 seviyesine çıkartırsanız sizin 100 kişiden edindiğiniz ciro 3000 lira olur. Yani reklam bütçesinde hiçbir artış yapmadan 3 katlık bir satıştan bahsediyoruz. Sağ üstteki görselde ise geri dönen müşteri oranını görüyorsunuz. Tekrar hedefleme reklamlarıyla bizden satın alan müşterilerin %30'u tekrar geri dönmüş gördüğünüz gibi. Altta ise bizim e-mail pazarlama kampanyamızı görüyorsunuz. E-ticarette sadece e-mail ile markaya yaptığımız katkı 1 milyon liranın üzerinde. Peki kimlerle çalışabiliyoruz? Her şey çok güzel ama ne yazık ki her markayı kabul edemiyoruz. Bizim markaları tercih ederken önemsediğimiz birkaç metrik var. Birincisi, vizyonu olan marka sahipleri bizim için önemli. Ulaşmak istediğiniz net hedefleriniz olmalı. Bu bir ciro hedefi olabilir, bu bir kar oranı hedefi olabilir, bu bir markalaşma hedefi olabilir ama bizim için hedefleriniz net olmalı. İkincisi, markasına yatırım yapabilen, yatırım yapmaktan çekinmeyen. Çünkü en çok kazanan markalar her zaman en çok yatırım yapanlar olmuştur. Üçüncüsü, bizim stratejilerimize güvenen. Ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Bu yüzden tek istediğimiz çalışma sırasında çıkan maliyetler ve stratejiler için bize güvenmeniz. Dördüncüsü, çok iyi işlerin zaman aldığını bilen. Pazarlama sihirli değnek değildir. Uygulanan stratejilerin meyvesini vermesi zaman alabilir. Sadece rahat olun, sürece güvenin diyoruz. Son olarak, eğer sonuç beklediğiniz gibi olmazsa, bizden memnun kalmazsanız sizden aldığımız hizmet bedelini koşulsuz şartsız %100 iade ediyoruz. Bunu ancak verdiği hizmete güvenenler söyleyebilir. Eğer anlattıklarım size mantıklı geldiyse lütfen acele edin. Çünkü çalıştığımız markalara sunduğumuz hizmetin kalitesini koruyabilmemiz için sadece belirli sayıda markayla çalışabiliyoruz. Randevu linki aşağıda. Lütfen geç kalmamak için randevunuzu alın, strateji görüşmesi yapalım.